Genel Başkanımız Sayın Erdal Doğan bir Abdal Musa'yı bize anlatacak. Abdal Musa kimmiş, nasılmış, biz onu daha önce nasıl tanıdık, Erdal Baba nasıl anlatacak onu dinliyoruz efendim. Buyurun Erdal Baba.
Sevgili canlar, bizleri gönüllerine misafir yapan ve bizleri paylaşan ve bizlerle beraber aynı hal içinde olan ve tüm insanlığı seven, insan, hayvan, doğa üçlüsüyle bütün üçlüyü bir olup vahdeti vücutunda birleyen cümle canlarımızın yüreğinden öpüyoruz.
Allah Allah. Allah Allah.
Bizleri 1400 yıl evvel bazen bazen hürafelerle, bazen bazen masallarla, bazen bazen de akıl almaz şeylerle bizi uyuttular. Maalesef bu dünyamızda doğruyu söyleyenlerin yeri olmadığı gibi ben de inadına doğruluktan asla ödün vermeyeceğime kararım ve ikrarım vardır.
Allah Allah.
Yarın Allah nasip kısmet ederse 4 Mayıs, yarın burada garip çöp Hatemi annenin bir tosun lokması vardı. Bir sağlık sebebiyle bu lokmayı yaptılar. Allah kabul etsin yarın bütün insanlara onların lokmasını ikram edeceğiz.
Allah Allah.
Yarın saat 2'de protokolümüz başlıyor ve artı bütün Çorum halkı davetlidir.
Allah Allah.
Lokmamızın ismi 21. lokmadır bu lokma. Ankara ve Çorum'da 21. lokmayı, 22. lokmayı nasip olursa Ankara'da gelecek pazar yapmak istiyoruz veya cumartesine. Ondan dolayı yarın bütün Çorum halkını Ehlibeyt Kudret Dağı Vakfı Kagaç İlkokul Öğretim Üstü ne bekliyoruz efendim? Saat 7'den sonra ikinci cem evimizin de açılışı vardır.
Allah Allah.
Şimdi sevgili canlar, Abdal Musa, kurtuluş ve şükür lokması. Neden lokmalar kesilir? Biz bu lokmaların yerine okuyamayan çocuklara bu paraları veremez miydik? Bu kadar masrafa gerek var mıydı? Okuyamayan, belki bir lokma ekmek bulamayan, çöplerden ekmek toplayan kadınların, çocukların haline bakarken bu kadar masrafa ve israfa gerek var mı diye düşünenleriniz olacaktır. Eğer bu lokmalar olmasaydı Ehlibeyt Kudret Dağı Vakfı'nın etrafında bu kadar sevici ve bu kadar dinleyici belki olmayacaktı.
Ve bizim amacımız doğruları konuşmaktı, adaletli olmaktı, adaletten asla ödün vermemektir. Şimdi ben burada kısaca Abdal Musa'ya değinmek istiyorum. Abdal Musa'nın atası İbrahim Sami'ye dayanır. Yani Hacı Bektaş-ı Veli Sultan'la amca çocuklarıdır.
Dost yani.
Ve ikisi de Ehl-i Beyt neslidir. Abdal Musa Sultan'ın o kadar güzel olayları vardır ki bugün konumuz Abdal Musa olduğu için Abdal Musa hayatından sizlere birkaç tane güzelliklerinden bahsetmek istiyorum.
Allah Allah.
Abdal Musa'da Uçar Su diye bir su vardır. Çok yıllar evvel gitmiştim ama şu anda o kadar değil ama o suyu bazen taşımışlar. O uçar suyun biz sizinle hayatını kısaca paylaşmak istiyorum. Uçar su nasıl oluştu? Nasıl meydana geldi? Neden adına uçar su denildi? Abdal Musa bir gün Tekke'nin köylerini geziyor, civar köylerini. Civar köylerini gezerken bir köye uğruyor. Diyor ki ya bu insanlar neden çalışmıyor? Bu insanlar neden boş? Bu insanların işi gücü yok mu? Ve bu insanlar biz acız, sefiliz, buğdayı bulamıyoruz, ekmek bulamıyoruz, rızkımız yok diye Abdal Musa'ya şikayette bulunuyorlar. Abdal Musa Sultan diyor ki efendim, size diyor peki su gelirse çalışıp Abdal Musa dergahına elinizden geldiği kadar oraya gelen misafirlere, mihmanlara %10 olarak kazançlarınızdan bağışlayabilir misiniz diyor. Onlar da diyorlar ki sultanım %10 ne demek? Biz tabii ki bağışlarız. Peki diyor bağışlarsanız biz de size suyu ikram ederiz diyorlar. Abdal Musa dağ başına çıkıyor, uçar suyun olduğu yere. Oraya çıkıyor, su ak diyor. Su akınca öyle bir su patlıyor ki o su bundan 10-15 yıl evvel saati zamanı geldiğinde patlayarak, ses çıkartarak yansıma yapardı. Bu gücü kudreti öyleydi. Ama şimdi o suyu falan bir yerlere taşımışlar, götürmüşler, getirmişler. Malatya'da çok bereketli bir yerdir. Her tarafı sudur. Ve bu tarafa su akmaya başlıyor. Aradan 5-6 yıl geçince diyorlar ki, ya diyorlar bir derviş geldi. Bize her yıl biz öşürümüzü onlara veriyoruz. Bir suyu veren Allah'tır. Allah'ın verdiği suyu Abdal Musa adına biz niye rızkımızdan para veriyoruz? Oraya işte şunu bunu veriyoruz diyorlar ve %10'luk olayı kesiyorlar.
Mübarek Abdal Musa Sultan diyor ki filanca filanca köyden dergahın hakkı geldi mi? Diyorlar ki efendim dergaha su vermek, dergaha bir şey vermek istemiyorlar. Ondan dolayı oradan diyorlar bizler umudumuzu kestik diyorlar. Abdal Musa Sultan bunlara bir iki yıl takip ediyor. Bir iki yıl sonra köye geri gidiyor. Diyor ki siz benden su istediniz. Ağaçlarınız, sebzeleriniz, meyveleriniz ünlendi. Bayağı da para kazanıyorsunuz. Geçiminiz güzel ve her şeyiniz de bereketli. Dergahın hakkını niye vermiyorsunuz diyor. Diyorlar ki bize suyu Allah verdi. E diyor ben de Allah'ın diyor dervişiyim. Vesile etti. Ben de vesileyle sizlere yaratana sığındım. O da sizlere suyu verdi. Neden böyle yaptınız deyince suyu bize Allah vermiştir. Bu saatten sonra size biz Abdal Musa tekkesine ürün vermeyeceğiz. Hiçbir şeyi vermeyeceğiz. Ondan dolayı kusura bakma diyorlar. Abdal Musa da diyor ki o zaman diyor işinize yaramayacağı zaman diyor size aksın. İşe yarayacağı zaman yine dergah tarafına aksın diyor. Şimdi kışın yine 3-4 ay o tarafa akıyor. Yazın da tamamen dergah tarafına akıyor. Şimdi efendim Abdal Musa o civarlarda bir köye gidiyor. Orası Ermeni bir köydür. Agop isminde bir değirmenci var. Ama Agop da çok gönüllü, güzel, mütevazı, böyle dervişan bir adam ama Ermenidir. Abdal Musa bunu seviyor. Birkaç kez böyle muhabbetinde bulununca bu o Ermeni'nin köyüne gidiyor. Ne iş yaparsın diyor, değirmencilik yaparım diyor. E diyor sen benim değirmenlere sahip çıkmışsın diyor. Kaç değirmenin var diyor. 3 değirmenim var diyor. E sen benim değirmenlere sahip çıktığına göre değirmenler senin mi benim mi diyor. Diyor ki değirmenler benim. Abdal Musa diyor benim. O diyor benim. Olayı kadıya intikal ediyor. Kadı geliyor keşife. Kadı oraya keşife gelince Abdal Musa'ya soruyor bu değirmenler kimin diyor. O da diyor bizimdir diyor.
Sizin olduğu nereden bellidir diyor. Delilin nedir diyor. Benim değirmenlerim ters döner diyor. Bir de ona sorun bakalım değirmenleri nasıl dönüyor diyor. O da diyor ki benim değirmenlerim sağa döner diyor. O zaman diyor Kadı Efendi diyor keşif edin. Değirmen diyor ters dönüyorsa, sola dönüyorsa benimdir. Sağa dönüyorsa onundur diyor. Buna şahide muhde gerek yoktur diyor. İçeriye varıyorlar ki değirmen taşları sola dönüyor hep. O zaman diyor ki o Ermeni, sultanım bir hata yaptım. Değirmen değil benim canım da senindir diyor. Ve orada Abdal Musa şunu demek istiyor. Amacım diyor değirmeni almak değildi. Senin güzel bir gönül taşıdığını istiyorum. Ama amacım seni kazanmaktı. Değirmenlerin senin olsun. Muradını aldın. Adın da Murat olsun diyor. Orada ismini Murat koyuyor. Dağları taşları yürüten, Hakk'ın emriyle her güzelliği yapan Abdal Musa'yı tanıyalım. Bugün Abdal Musa, Hacı Bektaşi Veli döneminde hünkârım rızk dağıtırken Abdal Musa'yı bir an gözden kaçırmış. Dağ ile, taş ile, hayvanlar ile yürümeye başlamış. Bakmış ki hünkâr Abdal Musa geliyor. Dur Musa'm dur. En son lokma senin lokman olsun. Abdal Musa lokması olsun demiş. O günden bugüne Alevi Bektaşi halk Abdal Musa kurbanı yapıp Abdal Musa lokması yedirirler her yıl. Türkiye'mizin her yöresinde bu mevcuttur. Bizlerin de Abdal Musa lokması 21. lokmasıdır. Abdal Musa şükür lokması bütün canları yürekten, gönülden davet edip Hak Muhammed Ali'nin aşkına bu lokmadan yiyip dertlere deva, hastalara şifa olsun.
Allah Allah.
Yedirene delil, yiyenlere aşk ve muhabbet olsun diyor.
Allah Allah.
Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür eder. Hepinizin yüreğinden öperim. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim.